Kesik. Nasıl yemeyeceğim? Bilmiyorum nasıl <laughs> yiyeceğim. Döke saça yiyeceğiz ama. Nasıl yemeyeceksin? He? Şöyle bak, şuna bak, şunun güzelliğine bak. Nasıl yemeyeceksin? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ağzımı yakmam lazım yoksa keyif almıyorum. Bunu, bu, bunu ben hazırlayacağım. Mustafa Usta.
Sen hazırla.
Ha.
Onu sen hazırla.
Tamam. Şimdi bu bu şekilde ne kadar?
Ha.
Bu bu şekilde.
Ha.
Allah Allah.
Evet.
Şimdi soracaklar niye bu kadar ucuz diye.
Ha.
Söyle hadi niye bu kadar ucuz olduğunu.
Ee, şüphesi olan gelsin baksın. Yesin tadına baksın.
Bayanlar baylar sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Güzel Gaziantep'teyiz. Ben Gaziantep'e benim ikinci memleketim diyorum. Niye? Çünkü burada yemek hiç bitmiyor. yirmi dört saat yemek yiyoruz. Böyle bir çıkmaz içindeyiz. Şu an neredeyiz Mustafa Usta?
Şu anda Gaziler Caddesi'nde Ali Bey Camisi'ne yirmi metre.
Ne çıkmaz idi burası?
Şevket Çıkmazı.
Şevket çıkmaz. Şevket peki çıkmıyormuş diye iğrenç bir espri yapabilir miyim sana?
Çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu.
Evet, geçen geldiğimizde buraya gelmiştik, çok beğenmiştik, yemiştik, içmiştik, ağlık yemiştik. Ağlık diye bir şey duydunuz mu bilmiyorum ama duymadıysanız bu videoyu kesinlikle izleyin. Ağlığın ne olduğunu Mustafa Usta size anlatacak. elli beş yaşında kırk yıldır bu işi yapıyor. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diyor. Biz de hazırız. Gömeceğiz. Açız. Gelirken bir yarım kilo börek yedik. Sayılmaz o. beş altı dilim börek yedik. O zaten sayılmaz. Dükkan küçük. Tam istediğimiz yer. altı tane tabure var içeride saydım. dört tane de burada var. Toplamda on. Hazırsanız videomuza başlıyoruz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz acayip derecede çok mutlu oluruz. Başlıyoruz. Acıktım. Konuşurken hızlı konuşmaktan acıktım yemin ederim. Mustafa Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hayırlı işler, bol gülüşler.
Evet.
Nasıl keyifler?
İyi, elhamdülillah, çok şükür.
Her şey yolunda.
Çok şükür, iyi.
Bıraktığımdan bu yana iyice gençleşmişsin ha. Cildin parlıyor. Baksana ne yapıyorsun? Ağlık mı yiyorsun her gün? Ne yapıyorsun?
Evet, ağırlıkta yiyoruz, ciğerde yiyoruz, Adana'da yiyoruz, hepsinden yiyoruz.
Ciğer mi yiyorsun ha? Şimdi biz neredeyiz Mustafa Usta?
Şimdi siz Gaziantep'te, Gaziler Caddesi'nde Ali Bey Camisi'ne yirmi metre mesafedesiniz.
Mesafede.
Evet.
Pasajın içinde bir yerdeyiz.
Evet.
Değil mi? Bura pasaj içi mi oluyor? Ne, ne oluyor?
Burası çıkmaz sokak da çıkar yani. Şevket çıkmaz diyoruz buna.
Heh, Şevket Çıkmazı.
Ha, evet.
Konuma yazdıkları zaman bulurlar.
Evet.
Kebapçı Mustafa ve oğulları, doğru mu?
Evet, doğru.
Mustafa Usta kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
kırk seneden beri yapıyorum.
kırk seneden beri.
Evet.
Yaş kaç?
elli beş.
elli beş. Maşallah on beş yaşından beri buradasın.
Evet, yapıyorum.
Peki biz şimdi geçen geldiğimizde burada Mustafa Usta'nın yanına tesadüf uğramıştık. Geçerken görmüştük dükkan küçük olunca.
Evet, evet.
Orada bize bir ağlık ikram etti.
Evet.
Zehri verdi bize. Biz de dedik ki bir daha geldiğimizde hem Mustafa Usta'yı anlatalım hem de Mustafa Usta neler yapıyor burada onları Gösterelim istedik.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden ağlık yemeğe geldik Mustafa Usta.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Nedir bu ağlık? Bize bir anlat. Heh.
Ağlık her koyunda bir tike çıkar.
Tamam.
Şöyle bir tane koyun. Yani bu ortalama on beş tane koyun. Şu üç tane şiş.
Şurada on beş tane koyun mu yatıyor?
Evet, on beş tane koyunu.
Her koyundan bir tane çıkıyor.
Evet, her koyunda bir, bir tike çıkar.
Peki bu uykuluk ya da badem dediğimiz bir şey mi, daha farklı bir şey mi?
Fazla çıkmaz. Yok, uykuluk değil bu. Uykuluk ayrı. Bu ayrı, o ayrı.
Bu hayvan neresinden çıkıyor?
Bu yüreğin üstünde çıkar.
Ha, yüreğin üzerinden çıkıyor.
He, yüreğin üstünde bir tike olur, bunun kadar.
Bir tiye oluyor.
Evet, başka olmaz. Etin üstünde de olur da bunun gibi yumuşak olmaz.
Ee, ee, bunun adı ağlık olarak geçiyor.
Biraz orada var, o sert olmaz. Ha, ağlık, evet.
Antep'te buna ağlık diyorlar. Peki bu, bu her zaman bulunur mu yoksa böyle bulunması çok zor bir şey mi diyeceğim?
Ya bulunuyor da çok az.
Zaten çok az. Çünkü her koyundan bir tane çıkıyorsa ve bir parçaysa eğer, dediğin gibi çok zor bu.
Az bulunuyor. Tabii, ha. Evet, aynen öyle. Evet, evet, evet.
Peki sen burada neler yapıyorsun? Neler var burada?
Burada kebap türü, sade kebap.
Sadece neler var kebap çeşitleri bir sayar mısın?
Ciğer, ciğer çeşitleri. Et, evet, kuzu ciğer, hepsi kuzu ciğer.
Kuzu ciğeri mi?
Et türümüz var.
Tamam.
Kuşbaşı, kıyma, domatesli, patlıcan kebabı, acılı, sade, tavuk, bir de tavuk.
Yürek var burada benim gördüğüm.
Tabii, tabii, tabii işte ciğer, yürek, o boğazaltı.
Ondan sonra ağlık var. Şu da mı ağlık? Heh, şimdi bunu, bunu da bir gösterelim. Bunu da bir anlat.
Tamam, bu boğazaltı.
Bak. Bu boğazın altından çıkıyor. Ağlık dediğin yüreğin üzerinden çıkıyor. Bu boğaz altından çıkıyor.
Evet, ha.
İşte bu uykuluk dedikleri şey bu mu?
Ha. Yok, bu da değil.
Bu da Allah, neymiş bu uykuluk ya?
Uykuluk taze olması lazım. Uykuluk eski, yani iki günlük olursa şişte durmaz, düşer. Evet, onu taze, hemen taze taze yapacaksın.
He. Tavuk var burada.
Tavuk sarma var, göğüs var, hepsi var.
Ee, bir de senin prenses kebabı dediğin vardı. O neyi bir çıkarıp göstersene.
Evet, he.
Onu biz görmedik, prenses kebabı.
Evet, evet.
Nedir prenses kebabı?
Bunda tavuktan biz yapıyoruz bunu. İçinde maydanozla sarımsak var.
Sadece.
Başka bir şey yok. He.
Peki kuyruk yağıdır.
Var tabii, olmazsa olmaz.
Ha, kuyruk yağı mutlaka olmazsa olmaz.
Olmaz tabii.
Şimdi bizim asıl olayımız ağlık.
Evet.
Mermiler orada duruyor. Bak şu mermileri de göster Yusuf.
Evet.
Mermiler burada. Elim ayağım titriyor benim. Çok heyecanlıyım. Sabah beş altı dilim börek yedim. O sayılmaz değil mi Mustafa Usta?
Evet, tabii canım, sayılmaz.
Antep'e geldiğin zaman sürekli yemek. yirmi dört saat yemek.
İlla
Antep'te adettendir. Kebap öncesi nedir kebap öncesi?
evet. Yarım kesik.
Yarım kesik. Bunu anlat.
Evet.
Bunun ne olduğunu anlat bize. Dur vermeden şimdi.
Bu ciğer kavurması.
Tamam.
Evet. Bundan yemekten önce kebap pişene kadar bekleyen arkadaşlar yarım tane bir kesik yiyor.
Tamam. Zaman kazansın diye, strese girmesin diye beklerken pişmesi için, doğru mu?
He. Aynen öyle. He. Evet. Stresini alıyor bu yani.
Ha, stres alıyorum.
Ha. Evet.
<laughs> Bir de ekmeğini göstersene bunun.
Stresini alıyor. Evet.
Kesik dediğin olay aslında şudur.
Heh.
Aslında kesik ekmeği budur.
Evet bu. Evet.
Bir de tırnaklı pide var. Onu da göster.
Ha.
Onu da göster Mustafa Ustam.
Biz bunu özel yaptırıyoruz.
Ha, benim dikkat ettiğim şey şu. Fiyatlar çok uygun.
Çok uygun. Adana altmış lira mesela.
Şu bir şiş altmış lira mı?
Evet.
Şu şöyle.
Evet, evet, aynen öyle.
Kaç gram var bunda?
yüz gram.
yüz gram altmış lira dürüm arasında veriyorsun.
Ha, altmış. Aynen öyle, evet.
İçine yeşilliğini koyuyorsun. Limonunu koyuyorsun.
Tabii tabii. Her şey, her şey, her şey.
Biberini koyuyorsun.
Ha, suyunla beraber.
Suyuyla beraber veriyorsun.
Evet, evet.
Peki en pahalı şey ne burada? En pahalı.
Şu anda ciğer eti geçti.
Tamam.
Ciğer etten pahalı şu anda.
Ne kadar şu an?
Dürümü yetmiş lira.
Bunun dürümü yetmiş lira.
Evet.
dört şiş mi veriyorsun dürümde?
Evet, aynen evet, böyle.
Dürümde böyle dört şiş veriyorsun.
Tabii tabii tabii.
Serviste
Serviste bunun iki katı olur.
sekiz şiş veriyorsun. O zaman şöyle yapalım.
Ha, evet.
Ben senden bir ağlık istiyorum.
Tamam.
E, dürüm şeklinde olacak.
Tamam.
Yani ekmeğin arasına çekip veriyorsun ya, o şekilde istiyorum.
Tamam.
Bir tane ağlık istiyorum.
Tamam yapayım.
Ee, adet yerini bulsun diye de ondan önce yarım kadar.
Bir de kesik vereyim.
Ama önce sen bir dürümü at da onu bir şeyi bir görelim.
Tamam.
Şu ağlığı, ağlığı bir at sen, bir görelim oradan.
Tamam.
Heh.
Hemen atayım. Burada zamanlık. Ha.
Yalnız burada ağlıkta şunu söylemek zorundayız. Ee, her, her saat bulamayabilirsiniz. Bittiği zaman sen yok zaten.
Tabii. Tabii. Evet.
Az bulunduğu için.
Tabii tabii tabii.
Bu yok.
Evet.
Bunu atıyorsun.
Ha.
Şimdi burada bu pişecek.
Tamam. Evet.
Kaç dakikada pişiyor ortalama?
on dakika falan sürer.
on dakika sürüyor. O zaman bu adeti yerine getireyim. Bir de kesik kavurma alayım.
Hemen bir de kesik vereyim.
Olur mu?
Tamam.
Bunu ben hazırlayacağım. Mustafa Usta.
Sen hazırla.
Ha.
Onu sen hazırla.
Tamam. Tuz, şey mi, tuz mu attın ona?
Ha.
Ne yaptın?
Tuz attım, acı tuz attım.
Tamam.
Ha. Tuzla daha.
Ne kadar koyacağım şimdi göster.
Ay, alttan alma, yağlı olur. Biraz üstten al.
Ha tamam.
Ee, ha, şöyle bir.
Ya, ama yağlı isteyen, ben yağlı severim.
Tamam, yağlı isteyene veririk canım o zaman.
Çok mu az mı?
Yok, koy koy koy.
Bak herkese nasıl öyle koyacağım kendime.
Ha, aynen öyle. Ha böyle.
Böyle merkeze. Bir kaşık.
Aynen böyle. Bir kaşık ha.
Tamam, bunun şeyini versen.
Bu yeterli bu.
Baharatını, sebzesini, zerzevatını.
Tamam.
Ha burada tutayım ben, görsünler.
Buna soğan piyazı iyi olur.
Evet, soğan piyazını koyduk.
Buna soğan piyazı atak biraz. Ha.
Oo tamam.
Ha, bir tane limon sıkayım şöyle.
Mis gibi ya. Nasıl yemeyeceksin şimdi bunu?
Ha.
Ha? Mustafa Usta Allah'ın sen. Her gün yiyorsun, doğru söylüyor Mustafa Usta.
Bir tane. Tabii yenir her gün.
Her gün yiyorsun ha.
Aynen öyle vallahi.
Senin Allah'ına kurban ya. Nasıl yemeyeceğim bunu?
Ha. Ya bu yenmez mi?
Ha?
Bu yenmez ha.
At atalarımız ne demiş?
Ha.
Yiyen dikilir, yemeyen yıkılır demiş değil mi?
Ha canım aynen.
Dişin kesiyorken yiyeceksin.
Ha. Ha, diş, diş varken yiyeceğim.
Limon da sıktın.
Limon sıktık.
Bu mudur olay?
Ha, tuz biber, tuz biber atak mı?
Başka bir şey yok. Dur, kimyonunu at. Ha.
Ha, ha şöyle kimyon atak biraz.
Oo tamam. Bir...
Karabiber atayım.
Tamam. Hazır mıdır bu?
Ha, acı da tuz atayım.
O ortadaki tastaki ne?
Ha. Şu sumak eşkisi limon sıktı mı?
Ondan ha, limon sıktık. Çok az at ya.
Gel az bir şey atak gelsin.
Çok az at. Heh.
Ha.
Tamam.
Hakkı kalmasın onda.
Hak kalmasın. Şimdi bu bu şekilde ne kadar?
Ha. on beş lira.
Bu bu şekilde.
Ha.
Ekmek on lira zaten.
E zaten tümü otuz lira, yarım on beş lira.
Allah Allah.
Evet, evet, evet.
Şimdi soracaklar niye bu kadar ucuz diye.
Ha.
Söyle hadi niye bu kadar ucuz olduğunu.
Ee, şüphesi olan gelsin baksın. Yesin tadına baksın.
Bir. İkincisi de sen burada kendin çalışıyorsun. Çocuklar mı çalışıyor bir de yanında?
Evet, çocuklar çalışıyor.
Usta çalıştırmıyor ne?
Emeğimiz, emeğimiz ucuz olduğu için ucuz.
Başkasının yanında çalışacağına kendi işini yapıyorsun, bitti.
Yok, tabii tabii tabii. Evet, evet.
Mustafa Usta, işin gücün rast gelsin.
Sağ ol, afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz şimdi şuraya geçelim, bunu yiyelim, sen ardından onu gönder.
Afiyet şifa olsun. Ha, iyi, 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 tamam.
Tamam ha.
Ha, iyi.
Hadi yiyelim. Evet sevgili dostlar, Antep'te adet. Biz böyle adetleri severiz, böyle adetlere kurban oluruz. Kebaptan önce kesik. Nasıl yemeyeceğim bilmiyorum, nasıl <laughs> yiyeceğim. Döke saça yiyeceğiz ama <laughs> ilk lokmayı sizler için alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ayran. Oh. Biraz acı atak, acısı yok. Biberden acı herhalde. <clears throat> Gözüm yaşardı.
Hemen yemezsen de yapabilirim. Herkes Sen afiyet olsun.
Şurayı bir gösterelim, gel. Altından böyle yağlar akacak.
Acı alerjim var benim.
Oh. Akciğerden yapıyorlar. Hiç ön yargılı olmayın. Yemin ediyorum efsane. Net efsane.
Aynen. Acı mı? Daha da acı alerjim var benim. Abi niye, niye yedin? Ne bileyim ben acı oldu.
Harbi çok iyi.
Yok. Hadi kolay gelsin. Güle güle afiyet olsun. Evet.
Mesela bunun akciğer olduğunu kimseye söylemesek bilmez. Çünkü çok lezzetli. Mustafa Usta, akciğerden başka bir şey koyuyor musun? Karaciğer falan var mı içinde yoksa sadece...
Yok yok yok. Koyayım diye yalan söyler. Yok öyle bir şey yok.
Değil mi?
Tabii.
Sadece akciğerden yapılır.
Sadece akciğer.
Oh. Vallahi var ya. Mustafa Usta yiyince rahatladım. Yemin ediyorum var ya, eline sağlık.
Afiyet şifa olsun.
Şimdi ağlığı bekliyorum. Onu yiyince var ya uçacağım uçacağım. Beni tutamayacaksınız.
Selam buyur abi. Afiyet olsun. Kolay gelsin. Güle güle.
Dükkan böyle işte. bir, iki, üç, dört, beş tane tabure var. Altıncı tabure yok mu?
Var var.
Varmış, arkamdaymış.
Dışarıda da var ya. Dışarıda da var.
Dışarıda bir masam var.
Evet.
Vallahi Mustafa Usta helal hoş olsun.
Afiyet olsun.
Harbi diyorum. on beş liraya iki bin yirmi üç yılının on altı Eylül'ünde bilmiyorum ne yiyebilirsiniz ama bu kadar lezzetli bir şey yiyemezsiniz on beş liraya net.
Evet.
Kesik bitti, geliyor mu ağlık?
Evet tabii tabii geliyor.
Haydi bekliyoruz ağlığı. Ağlığımız da geldi. Limonumuzu hemen elimize aldık. Neden? Ama rahat vermiyorlar. Yemek yememiz için rahat açmıyorum abi. Buradan tüm e, dostlarıma, sevenlerime, numaram olanlara seslenirim. Ben yemek yerken beni ararsanız açmam. Açmam Mustafa Usta. Bak üç kere üç lira arıyorlar, açmıyorum.
Açma abi.
Limon sıkılır mı?
Limon sıkılır.
Sıkılır. Oo, şöyle limonu bir gezdirelim. Normalde bunun yanına sen yeşillik de koyuyorsun.
Soğan piyaz olabilir.
Bu şimdi dürüm mü?
Dürüm he.
İki şiş. Eğer porsiyon isterse dört şiş mi veriyorsun?
Aynen öyle.
Tamam, bunun fiyatı ne kadar? Bu altmış lira mı?
He o da yüz yirmi lira.
Nasıl yemeyeceksin? He? Şöyle bak, şuna bak, şunun güzelliğine bak. Nasıl yemeyeceksin? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yemin ediyorum lokum. Bak yani ağlığı ilk duyduğumda yani sordum uykuluk mu badem mi diye. Hayır dedi, çok zor buluyoruz dedi. Ama gerçekten her Antep'e gelen mutlaka bu ağlığı yesin. Ama bulabilirsiniz, öyle bir şey var. Çünkü yani şurada on beş tane falan koyun yatıyor. Bunda ağzım yanmadı. Ağzımı yakmam lazım yoksa keyif almıyorum. Harbiden çok lezzetli. Hiç böyle sakatat olarak düşünmeyin. Sıfır koku. Vallahi yiyin. Ben size söyleyeyim. Sadece yiyin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Mustafa Usta kaçta açıyorsun burayı?
Sabahleyin yedi buçukta açıyor.
Sabah yedi buçukta açıyorsun. Hazır mı? Her şey hazır mı?
Sekiz buçukta dokuzda hazır olur. Sabahleyin. Ciğer falan hazır olur da.
Akşam kaça kadar?
Altı buçuk yedi.
Altı buçuk yediye kadar buradasın.
Evet.
Ağzım yanıyor Mustafa Usta.
Ayran iç.
Ağzım o da etki etmiyor artık.
Ama harbiden eline sağlık.
Afiyet olsun.
on numara. Sevgili dostlar, yedik içtik, keyfimiz yerine geldi, mutlu olduk. Şimdi bir başka yere yemeğe gidiyoruz. Çünkü Antep'te böyledir. Sürekli yemek yersin. Yoruldukça dinlenirsin, dinlendikçe yemek yersin. Yoruldukça da yemek yersin enerji depolamak için. Böyle bir sirkülasyon içindesin. Ne yaptığını bilmiyorsun yani buraya geldiğinde. Mustafa Usta'nın adresini, konumunu söyledik. Gelirseniz bulun. Fiyatlar iki bin yirmi üç yılın ama gerçekten çok uygun. Kendisi söyledi neden uygun olduğunu. Ben de çok seviyorum. Bir kere geldim, bir daha gelmiştim. Çekim yaptım, sizlere gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın. Kendinize popüler davranın. Görüşürüz. Bay bay. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Oh, ayran ama harbiden iyi. Normalde ayranı koyu yapmazlar Antep'te ama sen koyu yapmışsın.
Evet.
Değil mi? Senin Allah'ına kurban ya. Nasıl içmeyeceğim bunu? Bitti, bir daha içeceğim şimdi.
Bir daha.
<laughs>